Acı reçete hazırlanıyor, küfe çok ağırlaşacak. Bir kere şunu söyleyeyim. Küfe Erdoğan'ın sırtında değil arkadaşlar. Hani o diyor ya, küfe benim sırtımda arkadaş, ben bu küfe ağırlaşıyor. Hayır, o hiç ağırlaşmıyor. Şaşalı yaşamlarına, güzel yaşamlarına devam ediyorlar. Ve devam da edecekler. Küfe bizim sırtımızda. Küfeyi ben hissediyorum. Ahmet de hissediyor. Ha, ben Ahmet'ten belki biraz daha ağır hissediyorum. Ama Ayşe diye bir kadın mesela, emekli bir kadın, o benden küfenin daha ağır olduğunu hissediyor. Veya bir asgari ücretle geçinen bir kişi, sekiz bin beş yüz altı lira alan bir kişi e, o küfenin çok daha ağır olduğunu hissediyor. Veya çalışmayan bir genç zaten o küfeyi kaldıramıyor. İşte böyle bir e, katmanlar arasında, toplumsal katlanma, katmanlar arasında bir farklılık var. Herkese yük biniyor. Erdoğan'a bilmiyor, onu söyleyeyim. O karar alıyor sadece. Ve Erdoğan yaşantısına her türlü e, ne bileyim e, yönetimsel anlamda veya özel anlamda yaşantısına devam ediyor. Yazın bu sarayda, kışın bu sarayda, yazın işte Otluğa gidiyor, e, Okluk Koyu'na gidiyor, Okluk Koyu'ndaki sarayda, orada burada. Yani yönetenler için bir sıkıntı yok arkadaş. Sıkıntı bizler için. Hep bana da yük biniyor. Evet, paramı kazanıyorum ediyorum ama her gün daha fazla yoksullaştığımı veya evet yarın için ben bu tasarrufu yapmalıyım arkadaş, ayağımı yorganıma göre uzatmalıyım diyorum. Veya Ayşe Hanım, Fatma Hanım diyor ki ben arkadaş iki ekmek alıyorsam bir ekmeğe düşürmeliyim. Bir kilo et, et alıyorsam bunu iki yüz elli grama düşürmeliyim diyor. İşte zor günler bizi bekliyor. Reçete bize çıkacak bir kere. Reçete birazdan söyleyeceğim, iki kesime çıkacak. Şimdi ne, buraya nasıl geldik? Hazine ve Merkez Bankası kaynakları bir kere boşaltıldı bildiğimiz kadarıyla. Merkez Bankası diyorlar ya artık eksi rezervde. Para yok, para. Ee, ondan sonra e, paralar vaatlere saçıldı zaten. Onu da hatırlıyorsunuz. Bak şimdi asgari ücret Temmuz'da görüşülecek. Bir kulis bilgisi daha, artmayabilir dediler. Veya çok cüzi miktarda artmayabilir. Şöyle bir cümle devamında gelecekmiş. Bunu da teyit ettiremedim ama konuşulan bir şey. Temmuz'da evet hafiften bir refah payı vereceğiz ama e, asıl zammı e, size e, iki bin yirmi dördün asgari ücret düzenlemesinde yapacağız diye böyle bir e, şey istiyorlarmış. Süre. Böyle bir süre istenebilir. Bunu yapmalarının iki sebebi var. Birincisi para yok gerçekten. İkincisi on bir ay sonraki seçimi e, düşünerek. Çünkü eğer Aralık'ta verecek olursa ilkbahar zaten Şubat'ta alacak. Haziran gibi de Mayıs gibi de e, seçimlere gideceğiz. En azından bunu katlayalım diye e, böyle bir düşünceleri var. Temmuz'da belki vermeyebilirler. Belki çok hafif bir refah payı arttırımına gidebilirler. Yurt dışından biliyorsunuz Araplardan para geldi. Ee, ve Araplar bu parayı her an için isteyebilir mi? Her an için isteyebilir. Merkez Bankası'na rezerv olarak koymuşlardı çünkü. Rusya'dan yirmi milyar bir borç ötelemesi yapıldı doğalgaz. O da zannedersem e, sonbaharla birlikte ödenmeye başlayacak. Ve geldik büyük probleme. İlk dört buçuk ayda merkezi yönetim bütçesi, hani yıldan yıla yapıyorlar ya, üç yüz seksen <clears throat> üç yüz seksen iki buçuk milyar T L açık vermiş. Yani yirmi milyar dolardan bahsediyorum. yirmi milyar dolar bütçe açık vermiş. Benim hesaplarıma göre yirmi milyar dolar ve e, buradan ayağa kalkmaya çalışıyoruz. Şu anda Merkez Bankası tam tıkır. E, iki tane yol var e, bunun e, önünde. Ya e, yurt dışından para bulacaklar. İşte önemli itibarlı bir isimle Erdoğan'ın öyle bir şey yok. E, ya da Merkez Bankası veya özür dilerim e, doğru Merkez Bankası para basacak. Üçüncüsü darphane para basacak. Üçüncüsü de vergiler. Şimdi vergilere geleceğim. E, ama e, birincisi eğer Mehmet Şimşek olmazsa Lütfi Elvan'ın da şartları var. O şartları da yerine getirebilirler mi bilmiyorum. O da çünkü Merkez Bankası'nın bağımsız olmasını istiyor. Eğer Lütfi Elvan olmazsa zaten kim olacak başka? Berat Albayrak vereceksiniz. Nurettin Nebati'ye mi vereceksiniz? Ülkeyi ne hale getirdiklerini gördünüz. İkisi de yeni ekonomik program açıkladı. İkisi de çöktü. Bize Londra'dan, finans çevrelerinden, yani dünya finans çevresi Londra'dan para bulabilecek, fon bulabilecek itibarlı insanlara ihtiyaç var. Yani Erdoğan'ın ismi yetmiyor arkadaşlar. Ona çok itibar etmiyorlar veya o isme çok fazla güvenmiyorlar. Güvenmediği için zaten bence kanımca Erdoğan e, Mehmet Şimşek isminde ısrar ediyor. Ve dinle arkadaş ya. Mehmet Şimşek'i dinle o zaman ya. Adam bunu boşuna söylemiyor yani. Eğer senden bir takım istekleri varsa bunu yerine getirmek zorundasınız. Çünkü ülke gidiyor, dibe doğru iniyor. Göreceğiz. Ama kanımca Erdoğan e, bu görüşü kabul etmeyecek. Geldik. Eğer yurt dışından yeterince para bulamazlarsa, para basarsa enflasyon azacak. E ne yapacak? Vergilere yüklenecek. Geldik. Vergilerde bizi neler bekliyor? Ha, şimdi arkadaşlar. Evet, gelir yetmiyor, vergiler artıyor. Hazırlıklı olun. Söylüyorum size vergilere. Bir kere e, Temmuz ayıyla birlikte, Temmuz ayıyla birlikte e, K D V ve Ö T V oranlarında artışlar bizi bekliyor. Özellikle alkol, sigara ve akaryakıt, belki araç e, K D V ve Ö T V'lerinde de değişikliğe gidilebileceği düşünülüyor. Temmuz ayında en kısa zamanda bunlar devreye girecek. Yüzde kaç artış olacağını bilmiyoruz. Çünkü paraya ihtiyaç var. Çünkü o paranın e, bu açığı kapatması gerekiyor. Diğer taraftan deprem mağduriyeti var. Diğer taraftan vermiş olduğu vaatler var. O vaatler yerine gelmeyecek zaten. Bakın söylüyorum, şimdiden size söylüyorum. iki bin on ikide veya iki bin on sekizde nasıl o vaatler yerine gelmediyse şimdi daha zor durumdayız. Ee, ne bileyim işte gençlere neydi bilgisayar veya başka başka şeylerden Ö T, ha, ilk arabalardan ilk arabalardan indirim alacaklardı. Ne bileyim gençlerde bilgisayar, onda bunlarda e, indirimler olacaktı. Vergi indirimleri olacaktı. on gigabaytlık internet olacaktı aylık. Bilmiyorum, o belki on gigabaytı verebilir de. Ama K D V ve Ö T V oranlarında Temmuz'da zamlar geliyor. Alkol, sigara, akaryakıt ilk düşünülenler. Otomobil K D V'sinde, Ö T V'lerinde de bir ayarlamaya yukarı miktarda gidilebilir. Bu bir. İkincisi şirketler. Şirketlerden e, şimdi şirket üretiyor.
Tamam, döndürüyor. Bakın çok basit şekilde anlatacağım size. E, ve işlerini döndürüyor. Ama tabii onun bir hesabı veya bu ödemelerinin dışında e, kasasında duran veya bankasında duran nakitleri de var. Yani nedir? Kârdan elde ettiği nakitler, gelecek için yedek akçe vesaire. O nakitlere bir defaya mahsus vergi konulabilirmiş. Bir defaya mahsus e, iddia o yönde, şirketlerin nakitlerine vergi koymak ve bunun üstünden bir belli oranda vergi almak. Belki bir kereye mahsus bir varlık varlık vergisine de gidilebilir. Benim ihtiyacım var diye. E bana sorarak mı bunları yaptın arkadaş? Her şeyi saçıyordun. Müjde müjde diye veriyordun. Bana mı sordun bunları? Bunların hepsinin biz çıkacağını biliyorduk. Şimdi o noktaya geldik ve emlak vergilerini arttırmak. Eğer şöyle bir düzenleme içerisinde olabilirlermiş. Bir yerine iki arabanız varsa, bir ev yerine iki eviniz, üç eviniz varsa emlak verginizi kademeli olarak yükseltmek veya e, taşıt verginizi, motorlu taşıtlar verginizi kademeli olarak e, yükseltmek. Bunlar düşünülenler arasındaymış. Vay halimize diyorsunuz değil mi? Ha diyeceksiniz ki yokuru, yoksulu fakiri bu etkilemez ki. Onun zaten evi de yoktur, arabası da yoktur. Evet ama o daha da fakirleşecek. O gerçekten bu sefer kuru ekmek yiyecek, soğanı yiyemeyecek. Kuru ekmek yiyecek, soğanı yanında bulamayacak. Belki acı soğanı yiyecek. İşte böyle bir e, şey var, sıkıntı var ve büyük vergilerin de e, biliyorsunuz e, meclis yemin edecek ve başlıyor ve ondan sonra da bildiğim kadarıyla e, şeye girecek, tatile girecek. Esas vergilerin de e, Ekim ayında hayata geçeceği söyleniyor. Vergi paketinin Ekim ayında açıklanacağını. Ya düşünseniz arkadaşlar, Türkiye'de her seçim zamanı vergi afları yaşanır. Vergisini doğru dürüst ödeyemeyen bir milletiz biz. Para yok çünkü. Para yokken bu insanlar vergilerini nasıl ödeyecekler? Şöyle davranacaklar insanlar. Ben size söyleyeyim. Yani nasıl olsa on bir ay sonra seçim var, ödemiyorum arkadaş. Ne motorlu vergiler parasını ne bilmem ne emlak ödemiyorum diyecek. Çünkü vergi affının geleceğini biliyor. Bankalar eğer şimdi bu duyulmaya başlandı, şirketlerin nakitlerine vergi. Belki o nakitleri çekecekler, yurt dışında paralarını değerlendirecekler. O nakitleri de çekecekler, yurt dışında herif mal alacak, mülk alacak vesaire. Veya doları varsa dolarını çekecek bankadan, dövizi varsa dövizini çekecek. Altını varsa bankada tutmayacak, kasasında tutacak. Veya yurt dışında kasalar var, İsviçre'ye gidecek, oraya koyacak parasını. Yani Türkiye'de para tutmayacak. Nereden baksanız çetrefilli durumlar, nereden baksanız tutarsızlık. Ee, Türkiye bu şekilde e, ağır vergiler, gerçekten ağır vergilerle karşı karşıya kalacağız. Mesela adam evini satacak. Türkiye'de balon fiyatlar var ya, evini satacak. O satmış olduğu parayla ikinci ev varsa gidecek yurt dışından mülk alacak. En azından diyecek Avrupa'ya giderim. Amerika'dan alacak, ne bileyim Avrupa'dan alacak. En azından diyecek burada bir evim var. Gidecek orada da Airbnb'ye verecek. Dolar olarak veya euro olarak getirisi de olacak. Ha diyecek tamam ya, bir sıkıntı yok yani. İnsanlar Türkiye'de ev almaktan kaçacaklar belki. Veya insanlar Türkiye'de araba almaktan kaçacak. Zaten alacak durumları yok da. Şimdi genç bir arkadaşım var benim Yiğit. Biraz uzattım Ahmet. Seni de sıkmış olabilirim. Özür dilerim. Ee, Yiğit diye, evet. Nedir son dakika haberi? Duymadım. Duymuyorum. Telefonun şeyi bitiyor herhalde. Duyam ne? Ha. İ B B İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı İmar Müdürünü darp etmişler. Son dakika. Bugün olmuş bu. Neden olmuş? Kaçak kafelerin yıkımı sırasında darp edildi. E işte düzen bu yani. Kaçak adam kaçak. E, bir şey olmayacak ki. Yani adam dayak yediğiyle kalacak. E, düzen bu. Daha da cesaretlenci, cesaretlendiler çünkü. Yani bu kesime baktığınızda kaçak kesimi kim yapmıştır? Kim göz yummuştur? Bak bak Üsküdar mı burası? Neresi bu? Neresidir burası? Ha bak Üsküdar. Al işte orada bir çevre düzenlemesi vardı. Yani düzen bu. Düzen yozlaşmış. Yozlaşmış düzen aynen devam edecek. O yüzden diyorum ki yani bu düzen devam edecek. Daha kötüye gideceğiz. Yani daha iyiye gitmeyeceğiz. Ya Mehmet Şimşek diyorum size ya, bu bilgi geldi bana. Adam demiş ki ya Merkez Bankası'nı özerk yapmak zorundayız. Çünkü ben başka türlü para bulamıyorum. Ee, ve sizin müdahalenizden insanlar çekiniyor. Hayır bak ona da kabul etmiyorlar. Çünkü bir tezi var Erdoğan'ın. Faizleri düşüreceğiz, enflasyon da düşecek. Bunu sarayın balkonundan da geçen gün söyledi. Bu mantıkla devam ettiğimiz müddetçe toslamaya devam. Fakir çok daha fakir. Ya benim yani çok daha fakiriz ya. Yoksul çok daha yoksul. Parası olan parasının daha da böyle fakirleştiğini veya parasının e, enflasyon karşısında eridiğini düşünecek. O da başka şeyler bulacak. Şimdi o başka şeylerde mesela adam e, kasadaki nakitini dediğim gibi yurt dışına götürecek. İkinci ev varsa ne yapayım arkadaş diyecek. Zaten Türkiye'de e, balon fiyatlar var. Bu fiyatlarda ben evimi satamam. Uygun fiyata satacak. Yurt dışından ev alacak. Ne bileyim emlak vergisi arabası varsa ikinci araba almayacak. İkinci arabayı başkasının üstüne yapacak. Anasının babasının üstüne yapacak veya ödemeyecek vergilerini. Neden? Çünkü diyecek ki vergi affı çıkacak e, gibi gibi şeyler düşünecek. Yani e, iktidarın e, atması gereken o kadar çok adım var ki bunları nasıl atacak, atabilecek mi? on bir ay seçimi, on bir ay sonra seçime giderken yirmi otuz yedi oldu. E, dolar yirmi otuz yedi oldu ve dolar dolu dizginde yukarı çıkmaya devam edecek. Rally'e hazırlanıyor ya. Yani akşama kadar veya ne bileyim hafta sonuna kadar biz bambaşka bir yerde doları görebiliriz. Tutabilecek para kalmadı arkadaş. Tutabilecek yakın vadede para kalmadı. Onu da bildireyim. Parası olan yine para kazandı.